Emir dağlarına kara gidelim. Ayvadan o sandık nara gidelim. Buranın güzeli gönül eylemez. Ah buranın güzeli gönül eylemez. Gönül eyleyecek yere gidelim. Anam gidelim. Gönül eyleyecek yere gidelim. Anam gidelim. Emir dağı derler yolun sağında. Emir dağı derler yolun sağında. Ne varmış gönlüm uçkur bağında, anam bağında. Ne varmış gönlüm uçkur bağında, anam bağında. Emir dağına da kara gidelim. Ah Emir dağına da kara gidelim. Ayvadan o sandık nara gidelim. Anam gidelim. Ellerin köyünde gönül eğlenmez. Gurbet ellerinde gönül eğlenmez. Gönül eğlenecek şarlağana gidelim. Anam gidelim. Bu kadar böyledir.
Ağzına diline sağlık, yüreğine sağlık. Gönlümüzü şenlendirdin. Var olasın, sağ olasın.